Evet efendim, Bayram Özel'de tekrar sizlerle birlikteyiz. Televizyonlarını yeni açan değerli seyircilerimiz için bayramınız mübarek olsun demek istiyorum. Bayramımız gerçekten bayram olsun. Rabbimizi razı ederek bayramımız olsun. Çocuklarımız bizden memnun olarak bayramımız olsun. Eşlerimiz bize haklarını helal ederek, memnun ederek bayramımız olsun. Kulluk görevlerimizi, ümmetlik görevimizi, insanlara karşı kardeşlik, akraba hukuku, konumumuz, rolümüz, sorumluluklarımız her neyse onları hakkıyla yaparak bayramımız olsun inşallah. Ve Rabbim gerçek bayramları idrak edecek bir bilinçle ve yaşama biçimiyle bize tattırsın ve gerçek anlamda ruhumuz bayram etsin, gerçek anlamda dünya bayram etsin diye dua edelim. Efendim bu bölümde çok değerli iki konuğum var. Birincisi İstanbul dışında olan çok değerli hocamız Mahmut Toptaş Beyefendi ile canlı telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz ve hocamızın bayramla ilgili söyleyeceklerini alacağız. İkinci konuğum da çok değerli eşim, benim hayat arkadaşım, dünyadaki en harika beyefendi Zekeriya ERDİM beyefendi konuğum olacak.
İnşallah.
Onun güzel tespitlerini bayram şekeri niyetine sizlere inşallah sunmaya çalışacağım. Hocamız hattımıza ulaşıncaya kadar ben birkaç şey daha söylemek istiyorum izninizle. Eğer biz gerçekten namazı Allah'a yaklaşmanın bir vesilesi, Allah'a yapılacak ibadetlerin en güzellerinden birisi ve Kur'an-ı Kerim okurken de Allah'la konuşmak olarak nitelendirerek Allah'ın emirlerine kendimizi arındırmak, kendimizi temizlemek ve Allah'ın bizim üzerimize görmek istemediği şeylerden kurtularak biraz daha hafiflemek, biraz daha özgürleşmek, bizi tutsak eden olumsuzluklara karşı kendimizi biraz daha özgür kılarak Allah'a yaklaşmak olarak değerlendirdiğimizde o zaman Ramazan'da, o zaman kurbanda, o zaman kandillerde, Kur'an-ı Kerim okumak, namaz kılmak da her birisi bizim için gerçek bayrama ulaşma vesilesi. Gerçek bayram nedir? Rabbimizin rızasını kazanmak ve cennette onun cemalini görebilecek bir yaşama biçimini yeryüzünde sergileyebilmek. Şunun da farkındayız. Biz ne yaparsak yapalım, ne kadar yaşarsak yaşayalım, nasıl yaşarsak yaşayalım, Allah-u Teala'nın fazlıyla, lütfuyla, ikramıyla biz ancak cenneti hak edebileceğiz, cemalullah'ı hak edebileceğiz. İnşallah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağı şerifi dibinde inşallah birlikte olacağız, sevdiklerimizle birlikte. Çünkü buyruluyor ki kişi sevdiğiyle beraberdir.
Bu sebeple yaşadığımız her günü bayrama bir hazırlık olarak, yaşadığımız her günü bayram sevincinin bir unsuru olarak, yaptığımız her şeyi gerçek bayramlara ulaşmanın bir adımı olarak, bir yaklaşımı olarak değerlendirdiğimizde o zaman küçük küçük bayram mutlulukları, küçük küçük bayram sevinçleri hayatımızı dolduracaktır, hayatımızı kuşatacaktır Allah nasip ederse inşallah. Efendim hocamız bağlanana kadar ben size dönmek istiyorum. Hoş geldiniz ve bayramınız mübarek olsun.
Hoş bulduk bir mukabele. Bayramımız bayram olsun inşallah.
İnşallah, inşallah. Efendim bayram nedir?
Öncelikle bu bayramımız bayram olsun cümlesini müsaadenizle azıcık açmak istiyorum.
Lütfen buyurun.
Ben acizane yıllardır aklımın erdiği günden beri bütün bayramlaşma programlarında, tebrikleşme merasimlerinde işte genellikle bayramınız mübarek olsun denir, Allah nice bayramlara ulaştırırsın denir vesaire gibi cümlelerle tebrik mesajı verilir. Ben hep bayramımız bayram olsun diye tebrik ediyorum insanları dua niyetine. Çünkü hakiki bayrama ulaşmak için daha çok mesafe kat etmemiz gerekiyor. Daha çok salih amel işlememiz gerekiyor. Daha çok mücadele vermemiz gerekiyor. O anlamda Hilal TV aracılığıyla ulaşabileceğimiz tüm dostlarımıza, kardeşlerimize bu cümleyi dua niyetine tekrar ediyorum. Bayramımız bayram olsun inşallah.
İnşallah.
İkincisi, bayram bir hak ediş. Dar anlamda da bir hak ediş, geniş anlamda da bir hak ediş. Dar anlamda işte Ramazan'ı idrak eden bayramı hak ediyor. Ramazan bilincine sahip olan insanlar bayram bilincine de sahip oluyorlar. Dolayısıyla bir Ramazan'ın sonunda bayram yapıyoruz. Yani bugün Ramazan bayramını konuştuğumuz için Kurban bayramına atıfta bulunmuyoruz ama Ramazan'ın sonunda bayram yapıyoruz. Dolayısıyla bir aylık Ramazan sürecinin bir hak edişi gibi bayramı da idrak ediyoruz.
Evet. Özür dileyerek hocamız hattımızdaymış.
Hay hay.
Ona bağlanabilir miyiz?
Hay hay, buyurun. Buyurun.
Alo.
Hayırlı günler, hayırlı programlar.
Allah razı olsun efendim. Bayramınız mübarek olsun. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun, var olun. Bütün ümmeti Muhammed'in bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Bütün dünya insanı da Müslüman olsun da öbür bayramda inşallah onlarla da bayram yapalım.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Efendim bayramı idrak ediyoruz. Rabbim bir bayrama daha bizi ulaştırdı. Şükürler olsun. Bu bayramı idrak ederken bu bayramı değerlendirme, Ramazan'ı değerlendirme ve toplumsal bir barışa, faydaya, kişisel bir kurtuluşa vesile olma adına bayrama nasıl yaklaşmalıyız efendim? Bayram deyince ne anlamalıyız?
Evet.
Şimdi sevgili Peygamberimizin bir hadis-i şerifi bu Ramazan münasebetiyle bütün vaazlarda, konferanslarda, seminerlerde çokça hatırlatıldı. Evveli rahmet, ortası mağfiret, son 10 günü de cehennemden azat olma günleri. Cehennemden inşallah azat olduğumuz sevinciyle biz bu bayramımızı yapıyoruz.
İnşallah.
O sevinçle bütün elbiselerimizi güzelleştiriyor, evlerimizi temizliyoruz, ağızlarımızı tatlandırıyoruz, sözlerimizi ballandırıyoruz.
Evet.
Derken aklımıza bazen şunlar da gelebilir. Yani İsrail'de Müslümanlar, çocuklar, kadınlar inim inim inlerken bayram yapmak olur mu gibicesine bazı şeyler gelir. Şehit olmak da bizim ibadetlerimizin zirvesi değil mi? Cihat da ibadetimizin zirvesi değil mi bizim? Onun sevgili Peygamberimizden örnek olarak da Ramazan ayında ilk Bedir Harbi'ni yaptığında 22'sinde, Ramazan'ın 22'sinde 14 şehidiyle sevgili Peygamberimiz Bedir'den ayrılıyor ve bayram namazını Medine'de kıldırıyor ve müminler yine sevinçle bayramlarını yapıyorlar. Yani biz şehit olmayı gözümüzde biraz kötüleştirmişiz gibi bir intiba var. Yani Filistinler acı çekerken biz burada bayram yapalım diye bayramı acılaştırmak isteyen arkadaşlarımız, sevgili Peygamberimizin hayatını da bilmeyen insanlarımız. Biz elimizden geldiği kadarıyla maddi manevi yardımlarımızı onlara yapacağız. Cihad etmenin ibadet olduğunu, şehit olmanın ibadet olduğunu bileceğiz ve bayramlarımızı da aynen sevinçli günlerimizde bayram yaptığımız gibi üzüntülü günlerimizde de birlik ve beraberliğimizi korumak için bayramlarımızı yine devam ettireceğiz. Bayramlarımız bizim birliğimizi sağlıyor, dirliğimizi sağlıyor. Yani 60 tane partiyi bir araya getirecek başka hiçbir şeyimiz yok bizim.
Evet.
Elimizde malzememiz yoktur.
Evet efendim.
Bayram günü bakacaksınız, o hele hele bayram namazında 60 tane partinin başkanı belki bir ikisi gelmeyebilir. Geri kalanları camide safta yerini alacak. Müslümanlarla aynı cepheye yönelecek, omuz omuza verecekler.
Evet.
Bir tek sloganla Allahu Ekber'i 9 defa hem de 9 defa Allahu Ekber. Dünya genelinde milyarlarca Müslüman 9'ar defa Allahu Ekber. En büyük bilmem Rusya, en büyük Amerikan, en büyük Çin diyenlere karşı milyarlarca Müslümanımız 2 rekatlı namazında 9 defa Allahu Ekber diyecek ama oraya gitmeden önce ağzını hurmayla tatlandıracak bakın.
Dilini Allah'ın kelimeleriyle tatlandıracak, banyo yapacak, dişlerini fırçalayacak, en güzel kokular sürünecek. Çünkü Müslümanlar temizdirler, temiz olarak kalacaklar ve temiz olan cennete kendilerini layık hale getirebilmeleri için elbiselerini tertemiz hale getirecekler. Sabahın seherinde kalkacaklar, tatlı dilleriyle etrafına selamlar vererekten camiye gidecekler ve hiçbir insana eziyet etmeyecekler. Ve Hakk'ın huzurunda halkla beraber olmaya gayret gösteriverecekler. Cumhurbaşkanıyla çobanın bir araya geldiği hiç başka yer yoktur. Generalle erin bir araya geldiği başka hiçbir yer yoktur. Rektörle öğrencisinin, patronuyla işçisinin yer belirlenmeden statü ortadan kalkmış olarak bir araya geldiği başka hiçbir yer yoktur.
Evet.
Hani sınıfların ortadan kaldırıldığı tek yer camilerimiz ve camilerdeki Hakk'ın huzurunda halk olarak, general olarak, er olarak değil, cumhurbaşkanı olarak, çiftçi olarak değil, halk olarak Rabbim huzurunda aynı seviyede omuz omuza vermeyi sağlıyor bizim bayramlarımız. Onun için bayramlarımızdan hiçbir vesile ile uzak kalmamaya dikkat edeceğiz diyoruz. Evet.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Rabbim ömrünüzü bereketlendirsin. Nice bayramlarda başımızda sağ olun, var olun inşallah.
Amin, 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 amin. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Tekrar bayramınız mübarek olsun efendim.
Bayramımız mübarek.
Hayırlı günler. Evet, hocamızı dinledik.
Evet, bayram bir
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Rabbim uzun ömür versin. Çok doğru noktalara temas etti. Gerçekten ufkumuz açıldı. Allah razı olsun. Buyurun efendim, söz sizde.
Bayram bir hak ediş demiştik. Ramazan'ı idrak edenler bayrama ulaşıyorlar, bayramı hak ediyorlar. Bu dar anlamda böyle olduğu gibi geniş anlamda da böyle. Yani dünyası Ramazan olanın ahireti bayram olur.
Oo, çok güzel.
Eğer dünya hayatımızı Ramazan bilinciyle yaşarsak, idrak edersek, ahiret aleminde de bayram etmiş oluruz. Mahmut Hocam'ın ifade ettiği gibi bayramda bütün statülerin devre dışı kalması, bütün rütbelerin, makamların devre dışı kalması, herkesin bir ve beraber olması gibi ahiret aleminde de mahşer gününde de sadece ve sadece salih amellerimizle, imanımızla, amelimizle baş başa olarak diğer rütbelerin, makamların bir anlam ifade etmediği bir ortamda inşallah bayram yapmış olacağız. Dolayısıyla Ramazan vesilesiyle, bayram vesilesiyle dünyayı Ramazan bilinciyle yaşayıp ahirette bayramı hak etmeyi bir niyet olarak, bir gayret olarak, bir hayat düsturu olarak benimsememiz lazım. Buradan hareketle hemen şunu da hatırlatalım. Son yıllarda dillendirilen, farklı bir biçimde dillendirilen bir şey var. İşte Ramazan bayramlarında bazı dostlar diyorlar ki, işte mübarek 11 aylarınızı tebrik ederiz. <laughs> Yani Ramazan bitti, bayram geldi ama yani Ramazan senede bir ay derlenip toparlanıp ondan sonra dağıtmak için değildir.
Evet.
Ömür boyu bu bilinçle yaşamak niyetinin, gayretinin tazelenmesi, takviye edilmesi, güncellenmesi anlamına gelir. Dolayısıyla Ramazan'da toparlanıp diğer 11 ayda dağıtmamalıyız. Bilakis Ramazan bilincini diğer 11 aya da ömrümüzün, hayatımızın tamamına da taşımalıyız. Bir de böyle bir boyutu var. Bir diğer şey bayramlar. Ramazan da öyle, bayram da öyle. İşte eskilerin yenilere belli değerleri aktarması için bir vesile. Efendim, geçmişten taşıdığımız değerleri güncellemek, tazelemek için bir vesile. Dostlukları, kardeşlikleri, akrabalıkları perçinleştirmek için eğer arada bir boşluk varsa o açıkları kapatmak, yeniden temiz bir sayfa açmak, aşk ile şevk ile bir dahi eşhedü en la ilahe illallah der gibi sorumluluklarımızı tazelemek, kuşanmak, bunu yeni nesillere de aktarmak için bir vesile. Bu anlamda da değerlendirilmesi gereken bir süreç. Son olarak ben şunu arz edeyim. Tabii Mahmut Hocam doğru bir noktaya temas ederek, ya biz her halükarda bayram bilinci içinde olmalıyız. Her halükarda bayramlarımızı kutlamalıyız. Şehit olduğumuz zaman da, hasta olduğumuz zaman da, yoksul olduğumuz zaman da, başımıza bir bela geldiği zaman da bu bilinci kaybetmemeliyiz noktasına bir vurgu yaptı. Doğru. Ama öte yandan da bir vaka var ki tabii yine buruk bir bayramı idrak ediyoruz. Dünyanın bir yerlerinde birileri kardeşlerimize kan kustururken, ateş yağdırırken En azından insan olarak, Müslüman olarak yüreğimiz kanıyor, içimiz parçalanıyor. Dolayısıyla coşkuyla bayram yaşamaktan imtina ediyoruz. Bunu da şu anlamda değerlendirmek lazım. Ya zaten Müslümanın varlık sebebi de budur. Kendisine ve dünyasına huzur ve güven getirmek, barış sağlamak bizim temel görevimiz. Dolayısıyla başta ümmeti Muhammed olmak üzere, Müslüman kardeşlerimiz olmak üzere tüm insanlığa bayram gibi bir dünya, ortam oluşturma niyetimizi, gayretimizi bu vesileyle tazelemek, sorumluluklarımızı yeniden kuşanmak lazım. Özet olarak bayram deyince benim bugünlerde, bu bayramda düşündüğüm ve hatırladığım şeyler bunlar.
Evet. Peki bir Ramazan'ı daha geride bıraktık. Bundan sonraki Ramazan'a kadar duyarlılık açısından, bilinçlenme açısından, tedbir açısından tavsiyeleriniz var mı?
Aslında biraz önce ifade etmiş olduk. Yani Ramazan'da bilinç tazelemesi yapmak, hafıza tazelemesi yapmak, sorumluluklarımızı yeniden kuşanmak, ondan sonraki bir sonraki Ramazan'a kadar da bu hassasiyeti devam ettirmek, korumak. Yani sanki Ramazan'dan Ramazan'a kutsal bir emaneti taşıyormuş gibi. Yani Ramazan'da tuttuk kaldırdık, bayramda bıraktık gibi değil de Ramazan'da kuşandığımız şeyi bir sonraki Ramazan'a kutsal bir emanet gibi taşıyacak şekilde hassasiyetlerimizi devam ettirmek.
Anlayışı.
Hayatımızın bütün alanlarında işte dar çerçevede de geniş çerçevede de bayrama ulaşmak için Ramazan'ı yaşamak temel düsturumuz olmalı.
Evet. Değerli seyircilerimiz, Zekeriya Bey iyi bir şairdir. Ve şiirlerini çok severim.
Estağfurullah.
Çocukluk yıllarından beri bu bir yetenek maşallah. Ve çok güzel şiirleri var. Bugün de eğer varsa hazırladığınızsa bir şiir rica edebilir miyim?
Evet, ezberimdeki şiirlerinden birisini paylaşmış olalım.
Olur. Olur.
Sonsuzluk. Zannediyorum 1977'de falan yazılmış bir şiir. Hep oturup sorarım karşısına kendimin. Gözlerin neye hasret, gönlündeki yer kimin? Demir çarık, tunç asa arayıp durduğun ne? Her tufanda yıkılıp yeniden kurduğun ne?
Dünyanın nimetinden sana ne isteyeyim? Hakkım yok bir zerremde, kendimden azadeyim. Öyle büyük bir mahşer kurulmuş ki özümde, kaç milyar yürek birden çırpınıyor göğsümde. Her birinde bir Leyla, bir Aslı, bir Şirin var. Kays erir, Kerem yanar, Ferhat'ı tutar dağlar. Gülemem gül ağlarken bülbüle yat değilim. Bilmem başka sevdayı, onlar benim sevgilim. Gerçi ömür bitimli, yetmez gönül bu aşka. Lakin dünya neyime, benim vuslatım başka. İçimde bir tek özlem, çöller boyu susuzluk. Kesitler doldurmuyor, kuşat beni sonsuzluk.
Çok güzel, çok güzel. Benim de çok beğendiğim, sevdiğim bir şiir. Bütün şiirlerinizi seviyorum doğrusu. Allah razı olsun. Başka var mı? Okuyabileceğiniz başka bir şiir var mı?
Vardır ama bir taneyle yetinsek.
Peki, olur inşallah. Peki efendim, çocukluğunuzda hatırladığınız ve bugün anne babalara siz de çocuklarınıza bunu yaşatın diyebileceğiniz güzel bir tablo var mı?
Biraz önce bahsettiğimiz yeni nesillere değer aktarma konusunu bu anlamda biraz açabiliriz. Bizim çocukluk yıllarımızda bayramlar fevkalade olağanüstü bir haleti ruhiye ile yaşanırdı. Yani bizim unutamayacağımız hatıraların, kayıtların yapıldığı dönemler olurdu. Özet olarak bütün büyükler, yetişkinler daha önceki zamanlarda, diğer zamanlarda işte köy odasına kabul etmedikleri çocukları, gençleri de, yani henüz akil bali olmayan çocukları, gençleri de bayram planlaması içine alırlar. Oraya dahil edirler. Yani biz de şeye katılmış olurduk.
Adam sırasına girmiş olur.
Adam sırasına girmiş olurduk. Topluma katılmış olurduk. Efendime söyleyeyim. Nüfus tespiti yaparlar. İşte ortalama 10 kişilik gruplar oluştururlar. Kaç hane, kaç sofra gerekiyorsa o kadar nüfus için, işte köyü sırayla işte bir mahalleden başlayıp öteki mahalleye doğru devam edecek şekilde organize ederler. Her grubun başına da büyüklük yapabilecek, Kur'an okuyabilecek, dua edebilecek O ekibi yönlendirebilecek birini tayin ederlerdi. Biz ona bakardık, filan amca bizim grup başkanımız derdik. Artık bayramın sonuna kadar o nereye gidiyorsa biz de oraya gidiyoruz. Onun oturduğu sofraya oturuyoruz. Orada yemek yiyoruz. Bir de hesap ederdik falan buraya gideceğiz. Günde iki sefer bayram boyunca yemek yenirdi. Tabii bazı aileler biraz daha varlıklı ailelerdi. Mesela ben yoksul aile çocuklarından birisiydim.
Oraya gitmeyi çok isterdiniz.
Yoksul aile çocukları dua ederlerdi. İnşallah bize filanın evi sofrası denk gelir de biraz daha yemekler iyi olur filan diye. O süreç başlı başına bir macera olurdu. İyiliklerimize kadar işleyen bir heyecan yaşardık.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Allah razı olsun. Peki bugün toplumumuzdaki anne babalara yönelik olarak günümüzde aile içerisinde bayramı nasıl kutlamalarını, bayramı nasıl anlamlandırmalarını, geleceğe yönelik ne gibi tedbirler almalarını tavsiye edersiniz?
Tabii her şeyden önce aile ortamında altı çizilmesi gereken şey şu. Bir kere bayramda huzuru ve güveni zedeleyecek hiçbir hal, tavır, söz, hareket içine girilmemeli. Yani gerçekten bütün aile bireylerinin bayram olduğunu hissedecek, bayram coşkusunu hissedecek şekilde huzur ve güven ortamında bulunmalarını özellikle hane reislerinin, babaların sağlaması lazım. Arkasından da bu hassasiyetleri bayramdan sonra da devam ettirme niyetini, gayretini göstermeleri lazım. Şu anlamda söylüyorum bunu. Özellikle bazı aileler için bu önemli. Annem şu anda 85 yaşında zannediyorum. Ama yıllar sonra bile hiç unutmadan tekrar ettiği bir şey vardı. Derdi ki biz çocukluğumuzda iki sebeple evimize misafir gelsin diye dua ederdik. Misafir geldiği zaman da sevinirdik, coşardık. Sebeplerden birisi, evde misafir olduğu zaman babamız bizi dövmezdi, azarlamazdı.
Hay Allah.
Dolayısıyla onun hışmından kurtulmuş olurduk. İkincisi, misafir geldiği zaman biraz daha özenle Yemek hazırlanırdı, sofra kurulurdu.
Bir şeyler hazırlanırdı.
Biz de her gün yiyemediğimiz şeyleri misafir vesilesiyle yerdik. Dolayısıyla eve misafir geldiği zaman bayram yapardık.
Evet.
Ve derdik ki keşke her gün bize misafir gelse.
Ya.
Yani o huzur ve güven ortamını devam ettirebilmek için.
Evet.
Bayramda da bunu söyleyecek çocuklar, gençler, hanımefendiler, beyefendiler olabilir. Yani keşke her gün bayram olsa da bu huzurumuz, bu coşkumuz devam etse diyenler olabilir.
Evet.
Bunu devam ettirmek lazım.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bu güzel ve değerli bilgilerden dolayı Rabbim gerçek manada bayramları idrak etmeyi, gerçek manada bayramları yaşamak için dua etmeyi ve hakiki bayrama en sonunda ulaşmayı Rabbim nasip etsin.
Estağfurullah. Amin. Aşk ile, şevk ile bir dahi bayramımız bayram olsun.
Teşekkür ediyorum. Bayramımız bayram olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Evet efendim, bu bölümümüz de burada bitti. Birazdan Yavuz Bahadıroğlu hocamızı alacağız. Daha sonra çok değerli konuklarım olacak. Mehtap ve Sefer Kayaoğlu ve Nihal Şahin Utku, değerli hanımefendi kardeşim bizlerle birlikte olacak inşallah ilerleyen vakitlerde. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere.